Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bedava kalıcı paraşüt nasıl kazanılır bundan bahsetmek istiyorum. Etkinlikler kısmından eş zamanlı izleyici ödülleri kısmına geçiş yapıyoruz. Burada etkinlik afişine göz attığımızda kalıcı paraşütümüzü görüyoruz. Etkinliğin üzerine tıklıyoruz ve sayfanın açılmasını bekliyoruz. Etkinlikler kısmında bakın burada ödülleri almamızı gerektiğini söylüyor oyun. Al yazıyor. Etkinlik süresince maç izleyicilerinin sayısı belirtilen hedefi geçtiğinde tüm oyuncular bu sayfaya girerek ödülleri alabilir diyor. Set alabilmemiz için 30.000 oyuncu, sandal alabilmemiz için 50.000 oyuncu, paraşüt alabilmemiz için ise 80.000 oyuncuya ulaşması gerekiyor. Oyun zaten ulaştığı için buradan ödülleri almamızı istiyor. Buradan bedava kalıcı paraşütü almak mümkün. Set süreli maalesef. Biz bu ödülleri aldığımızda posta kutumuza gidiyor. Şimdi ödüllerimizi kontrol edelim. Buradan ücretsiz ödüllerinizi toplamayı unutmayın. 10. ayın 24'ü etkinlik süresi, 10. ayın 31'i ise etkinliğin bitiş süresi. Gece 3'te bitiyor.